Mide dostu reflü'nün doğal ilacı tahin. Çinko zengini olan tahinin sayısız kanıtlanmış faydaları bir yanda dururken karın ağrısı, mide yanması, özellikle reflü gibi rahatsızlıklarda ilaca alternatif güçlü bir etkisi olabileceğini biliyor muydunuz? Midesini seven herkes yaz kış demeden tahini rahatlıkla tüketebilir. Yıllar önce bana önce reflü ardından ülser teşhisi konduktan sonra ilk yaptığım şey sabahları aç karnına, yani aç karnına yaklaşık kahvaltıdan 1 saat kadar önce bir çorba kaşığı sadece tahin tüketmiştim. Yani bunun içerisine ne bir pekmez ne bir üzüm, hiçbir şey koymamıştım. Ve bu şekilde ben reflümü, ülserimi yenmiştim. Sizlere de tavsiye ederim. Son derece mide dostu olan bir gıda maddesidir tahin. Ancak tahinde en çok söylenen şey tahin trans yağdır şeklinde. Bu yanlıştır. Tahinde trans yağ olayı yanlış bir bilgidir. Çünkü trans yağ olabilmesi için doymamış yağ içerisinde bulunan çift bağların hidrojenizasyon ile doyurulması sonucunda oluşan şeye biz trans yağ diyoruz. Bunda sadece sıcaklık etkili olmuyor. Mesela daha çok nelerde oluyor trans yağlar? Kızartma yaptığınızda kızartma yağında önce 150 derecede başlıyor. 250 derecede ise çok belirgin yükseliyor trans yağ değeri. Yani kızartma yaptığınız gıdalarda trans yağ oluyor. Susam ürünü olan bu üründe trans yağ oluşmuyor. Tabii bir doktor değilim. Tek başına bu rahatsızlıklarınızda etkilidir diyemem. Ancak sizler kronik bir rahatsızlığınız varsa, herhangi bir ilaca bağımlılığınız varsa mutlaka doktorunuzla görüşmeniz gerekiyor. Tek başına o zaman sıkıntılı olabilir. Doktor kontrolünü tüketmekte fayda var. Mideyi rahatlatıcı etkisi ve kanıtlanmış hiçbir yan etkisi bulunmamaktadır. Bu bakımdan tercih edilebilecek bir gıda maddesidir. Bir de tahin satın alırken bazen böyle yarım kilo tahin aldığınızda üst kısmında sarı renk yağ birikir. Yani susamın yağı birikmektedir. Bu bir sıkıntı değildir. Böyle bir tahini satın alabilirsiniz. Sadece tüketmeden önce karıştırmanız ve öyle tüketmeniz, yani o yağı tahinin içerisine homojen bir şekilde yedirmeniz yeterlidir. Buna dikkat etmekte fayda var. En önemli nokta, eğer susama karşı bir alerjiniz varsa, çünkü susam ve susam ürünleri alerjen gıdalar sınıfına girmektedir. O zaman dikkat etmeniz gerekiyor. Bu zaten kızarıklık, tükettiğinizde kızarıklık, kaşıntı gibi belirtilerle kendini göstermektedir alerji belirtileri. Eğer safra keseniz yoksa bu tip durumlarda da tüketmekte sıkıntı olabilir. Bir doktor kontrolünde hareket etmek gerekmektedir. Tahin bol yağlı olduğu için ölçülü tüketilirse kilo problemine yol açmayacaktır. Dediğim gibi mide yanması, reflü gibi şikayetleri olanlar rahatlıkla sade bir şekilde tahini tüketebilirler.